yirminci soru. Ozan birbirine eş mavi renk kareleri ve birbirine eş mor renk daireleri kullanarak aşağıdaki deseni oluşturuyor. Her bir daire ve karenin alanları yukarıda verildiğine göre desendeki mor renkli bölgelerin çevreleri toplamı kaç birimdir? İstenen yer neresi? Bir tanesi için baktığımızda mor renkli bölgelerin çevreleri bir dış çevre, bir de iç çevre. Yani aslında bulmamız gereken şudur. Dairelerin çevreleri artı karelerin çevreleri ve bunun dört ile çarpımı. Çünkü dört tane, pardon üç ile çarpımı. Çünkü aynı şekilde üç tane var. Şimdi öncelikle bunların e, dairenin yarıçapını ve karenin bir kenarını bulacağım ben. Dairenin yarıçapıyla başlayalım. Dairenin alanı pi r karedir. E, bunun yarıçapına r dersek pi yerine de üç alınız demiş. O zaman üç r kare eşittir üç a kare artı otuz a artı yetmiş beş. R kareyi bulmak için her tarafı öncelikle üçe bölüyorum. Sağ üstte üç parantezini aldım. Burası a kare artı on a artı yirmi beş bölü üç. Sadeleştirdim. R kare sağ üstteki ifade dikkat edersek a artı beşin karesinin açılımıdır. O halde buradan ben r'nin a artı beş olduğunu görmekteyim. Dolayısıyla dairenin çevresini aldığımızda bu iki pi r'dir. iki çarpı üç çarpı r yerine a artı beş yazdım. altı a artı beş, burası altı a artı otuzdur. Bir tane dairenin çevresi. Devam ettik. Karenin bir kenar uzunluğunu bulacağız. dört b eksi on iki, dört b kare eksi on iki b artı dokuzun karekökünü alacağım. İçerideki ifade iki b eksi üçün parantez karesidir. Bu da dışarıya iki b eksi üç olarak çıkar. Yani bunun bir kenarı iki b eksi üç. Dolayısıyla bunu da dört ile çarpıyorum. dört çarpı iki b eksi üçten sekiz b eksi on iki. Dedik ki üç tane şekil olduğu için üç çarpı buradaki çevrelerin toplamı altı a artı otuz artı sekiz b eksi on iki. Buradan üç çarpı altı a artı sekiz b otuzdan on iki çıkarsa on sekiz. üçü içeriye dağıtırsak on sekiz a artı yirmi dört b artı elli dört. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir.